Evet, herkese yeni bir vlogdan selamlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese geçmiş olsun diyorum. Gerçekten Rabbim beterinden saklasın. Bununla geçmiş olsun diyoruz. Çok şükür ki öyle çok hani depremden dolayı can kaybı yok. Çok iyi bilirim. Yani en ufacık bir sarsıntıda bile bu kadar telaş yaparken sarsıntı görüntülerini izledim biraz. Yani yaşamış kadar da oldum gerçekten. Yine söylüyorum, Allah bin beterinden korusun. Bu bir temizlik vlog olacak tekrardan. Aklımda olana kadar en azından yapayım bitsin istedim. Kendimi iyi hissediyorum, enerjim yerinde. Aslında dün akşam salondan başlamak istedim. Yani öyle bir karar vermiştim. Hatta gündüz kahvaltı yapana kadar da öyleydi. Kalkayım storu sökeyim, makineye atayım falan derken sonra mutfağa geldim. Birden mutfağı temizlemek istedim. Asıl büyük iş mutfakta. Diğer yerlerde hiç iş yok. Gerçekten sadece işte tüller, camlar. Onun dışında işte süpürüp silinecek böyle dip köşe. Onun dışında herhangi bir zor bir şey yok. Bana göre onlar gayet kolay işler. Cam, perde, sil, süpür, onlar benim için kolay şeyler. Benim için en zor olan, ki eminim sizler için de öyledir de, mutfak. Mutfakta her yer iş. Dolap işleri iş, buzdolabı iş, fırın iş. <laughs> Hepsinde ayrı bir iş var. Şu dolabı annemler gittikten sonra annemler işte kuru üzümdür, kayısıdır, iğdedir, odur budur bir sürü bir şey getirmişti. Onları bir türlü saklama kaplarını falan yerleştirememişti. Hiç fırsat olmamıştı. Annemler gittikten sonra bu dolabı temizlemiş, hem onları yaparken bu dolabı da temizlemiş oldum. O dolapla alakalı bir sıkıntımız yok çok şükür. O temiz. Buzdolabını da alışveriş öncesi temizlemiştim. Buzdolabım da temiz. Dolap içleri ve üstleri beni bekliyor şu anda. Hava da güzel, güneşli, burası da aydınlık olunca mutfağı temizlemek istedim. Enerjimi bu yönde kullanmak istedim çünkü mutfak gerçekten ayrı bir iş. Bu arada lens siparişini verdim. Pazartesi elimizde olur dedi. Yani aslında 3-4 haftada geliyor yurt dışından geldiği için bu ürünler ama sağ olsun o konuda da yardımcı oldu. Hani hiç elimde kalmadı artık, son bir haftamı kullanıyorum deyince işte birkaç kişiyle görüşmüş. Bugün kargoya verilecek. Muhtemelen pazartesi de elimizde olur. Lenslerde %35 indirimini yaptı ama ekstradan herhangi bir indirim kullanamıyorum ama şampuanı hediye edeyim size dedi. Şampuanı hediye. Şampuanın piyasa değeri de 80 ile 100 lira arası değişiyor. Onu hediye olarak verdi. Lenslerim 6 aylık lensim de 750 liraya gelmiş oldu. Normalde ben 6 ay öncesinden başka bir optikçiden 600 liraya almıştım. Normalde benim düşüncem 1000 liradan aşağı değildir diye düşünüyordum. Başka optikçiye sormadım ama tahminim 800 üzeridir. Astigmat olduğu için fiyat farklı oluyor. Gayet uygun fiyata gelmiş oldu bizim için. Öyle yani, o işi de hallettik. Haydi bakalım şimdi hızlıca enerjimiz düşmeden, enerjimiz yerindeyken hatta bir tane de vitamin alalım.
Şu Pharmaton'u almıştım, daha önce kullanmıştık aile boyu. Orhan için almıştım ben aslında, o yorgun hissediyorum dediği için. Hatta o kullanmayı bıraktı neredeyse, ben kullanıyorum bunu. Bunda Kemal getirmiş iki kutu halinde. Dün bunu kullandım ama bundan ben çok bir etki görmedim açıkçası. Birkaç gün düzenli kullandıktan sonra etkisini gösterir ama Pharmaton direkt etkisini gösteriyor. Hatta dün akşam Trendyol'da biliyorsunuz bu aralar indirimler felaket. Vallahi girmeye korkuyorum ki sürekli bir şey alırım diye. Hatta dün akşam biyotin gördüm. Gayet de uygun fiyat. Trendyol'dan ziyade hepsi burada da daha indirimliydi. Biyotin alacaktım. Sonra da vazgeçtim. Dedim Esma sabaha bekle. Sabaha kadar kararın değişmezse alırsın. Sabah kalktığımda başka bir şey aldım. <laughs> Aldım yani. Bir şey aldım. Şu hapımızı içelim be. Neyse başlayalım diyorum. Başka konu açıyorum sürekli. Haydi başlayalım. Storlarımızı sökerek başlayalım. Hatta onları hemen sıcak suyla deterjanla ıslatalım ki o üzerindeki yağ, kir ne varsa yumuşasın. Biz işlerimizi halledene kadar beklesin. Hadi bakalım. Bu taraf çok parlama yapıyor mu? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Sanki biraz daha iyi. Evet, bu taraf iki dolabı temizledik. Parlama yapıyordu. Vallahi ne kadar geldi, ne kadar yansıdı bilmiyorum. Ben edit yaparken göreceğim artık. Size bu tarafı alabildim. En sonunda orta göze geçtik.
Bunlar günlük kullandıklarım, o yüzden makineye atmayacağım. Temiz. Şu olay beni mahvediyor. Gerçekten sabit durmuyor. Sabit durmadığı için burayı yerleştirmek de temizlemek de zulüm. Burayı her temizlediğimde aynı şeyi söyleyeceğim herhalde. Büyük çay bardaklarını niye aldım? Ne sebeple aldım? İnanın hiç bilmiyorum. O kadar büyük ki. Kullanmıyoruz. Dolabın en dip köşesinde duruyor. Aslında kutusuyla saklamak lazım ama bakkal boy çay bardağı almışım. Ha, yani 6.'yı arıyordum. Buradaymış. Bunu şu en üste aldım. Ama kullandıklarımı en üstlere koyacağım artık. Yer kaplıyor çünkü.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 볼 때부터 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져, 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져.
예뻐져 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
Yeah. Bring your house. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 하고 싶은데 우, 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어.
Dolaplarımı tamamen bitirdim. Baştan sona alt üst her taraf bitti. Sadece buzdolabının altı kaldı, arkası kaldı. Onu da çekemiyorum çünkü ayağa takılıyor. Onu hafif kaldırarak çekmek gerekiyor. Onu artık Kemal'in evde olduğu bir gün ya hafta sonu ya akşam çektirip sileriz. Sadece orası kaldı. Bir kahve molası verdim. Kahvemi içtikten sonra da en son iş yapacağız. Masamızı, halılarımızı kaldırıp altını üstünü güzelce süpürüp sileceğiz. Peteğimizi temizleriz. Sonra da bitiyor. Çok şükür. Size muhtemelen bu video 15-20 dakika gibi kısa bir sürede yansıyacak ama şaka gibi 11.30'da girdim mutfağa. Şu anda saat 3. Resmen 3,5 saattir mutfakla uğraşıyorum. Tabii bu size 15-20 dakika gibi kısa bir sürede yansıyacak. Orasını kırp, burasını hızlandır derken. Ama yoruldum gerçekten.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 와 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 나를 볼 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어 보다 완벽하게 너를 가지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을 지어야 할까 고민이 돼. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 너만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나.
Sonunda bitirdik. Gerçekten saat 4.30'a geliyor. Saatlerdir mutfaktayım ama çok şükür bitirdik. Hiçbir yerimizi ağrıtmadan. Masayı kaldırırken biraz korktum. Belimi tekrar ağrıtacağım diye ama korktuğuma uğramadım. Çok şükür. Bitti. Sonunda bitti. Mutfağı bitirdik. En büyük iş bitmiş oldu. Gerisi hiç önemli değil. Bir şekilde yapılır. Ama benim de pilim bitti. Ben artık bu saatten sonra herhangi bir çekim yapamam. Burada videomu sonlandıracağım o yüzden. Haftaya tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.